Merhabalar, yeni bir günden merhaba. Gördüğünüz gibi ince ceket giydik <laughs> aylardan sonra. Okula gidiyoruz. Bugün hafta şey cuma günü olduğu için burada yarım gün oluyor cuma günleri. Saat on ikiye kadar okullarımız, ilkokullarımız, ortaokullarımız. Şimdi çocukları okula vereceğim. Ee, tavuklu pat, e, kömbe hazırladım içi. Onları yapacağım. Kömbe iç hazırladım, hemen uyanır uyanmaz onları hazırla, onu yapacağım. Bugün pikniğe gitmeyi düşünüyoruz. Bugün hava güzel. Bir piknik havası, soğuk değil. Çocukların yemeğini her şeyini hazırlayayım. Pikniğe kaçacağız. Şimdi yolda. Var. Gelin gelin, koş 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 koş. Okula gidelim. Eğer yapabilirsek pikniklere çekim yapmayı düşünüyoruz. Bugün dolu dolu bir gün geçireceğiz yine. Koşturmacalı. Umarım her şey yolunda olur.
Ya biz okulda olursan sen her şeyi hazırlarsın.
Evet, hazırlamak, öyle yapmak istiyorum, hazırlamak istiyorum. Piknik sepetini siz okuldayken. Çocukları bıraktım, eve geldim. Şimdi kömbemi hazırladım. Biz kömbe diyoruz yani, tavuklu börek. İçinde sadece soğan, reyhan, bir de biber var. Onu şey yapacağım, tavuk iki, iki, iki kat, iki kat yapacağım. Yani arasına sürüyoruz biz. Kömbe diyoruz buna. Öyle yapayım. Çocuklar için de şey olur. Bir piknik havası düşünüyoruz. Hava çok güzel yani. Bir parka falan gideceğiz bugün. Biraz kalabalık olacağız. Yani kuzenler falan da gelecek galiba. Bakalım. Benim kömbelerim hazır. Bunlar bir gidecek. Bunlar da evde kalacak. Çok biz diğerlerine. Şöyle göstereyim, içi tavuklu. Bizde, bizde böyle yapılıyor. Yani bizim yöremizde böyle kömbe yapılıyor. İki katın arasına yapılıyor. Bazı yörelerde kat kat açılıyor da bizim yörede böyle. Elbistan yani Maraş yöresinde böyle meşhurdur. Hatta kül kömbesi meşhurdur. Ee, muhakkak bir gurbetçi bir e, misafir gitti, gidildiğinde kül kömbesi yapılır. Bizim bölgede, köylerimizde. Ee, işte böyle. Havayı şimdi bir de havayı göstereyim. Gerçekten güzel. Bir sıcak bir sıcak nasıl? İskoçya'da olmayan şey. <laughs> Bir de bostanımı da gösterecektim ha. Hatırlamışken. Bunlar önceki maydanozlarım biraz canlandılar.
Böyle küçük küçük çıkmaya başladı. Şunlar soğan. Bu tohum soğanlar ekmiştim. Bunlar öyle büyüyecekler. İnşallah büyürler. Çimen gibi görünüyorlar şu anda. Burada da kıska soğanlar var. Onlar da çıkıyorlar. Hangisi erken çıkacak bakalım yiyeceğiz. İki tane pırasamız var. Şunlar kuzu kulaklarımız. Bayağı güzel büyüdüler yeniden. Bir bakın. Hı, tam yenilecek şeye gelmiş vallahi. İşte insan toprağa neye, neye bakarsa o canlanıyor. O sana veriyor top şeyi. Hayvanı seversen hayvan sana karşılık veriyor. İnsanı seversen insan karşılık veriyor bence. Neyi seversen o karşılık veriyor. Toprağı seversen toprak sana veriyor karşılık. Oy. <laughs> Fındık faresi gördüm. Oh my god. Geliyordu buraya doğru gitti. Ben korkmam fareden. O ne şaşmış. Şimdi bir kuş alıp gidecek onu. Burada martılar çok var. Vallahi hiç görse yak, affetmez. Yakalar gider. Komşunun oradan geldi bu tarafa doğru. Yine gelir mi acaba? Bir yandan da endişelendim. Şimdi kapı da açık. Kapıyı kapatayım, içeri geçeyim. Piknik için hazırlıklarım devam ediyor. Çay demledim. Termosa koyacağım. Geçen termosa kahve koymuştum. Kokusunu alsın diye bayağı fayda etti. Beklettim, bayağı fayda etti. Şimdi de çay oraya alayım. Piknik, biz piknik hazırlığımızı yapıyoruz. Bardaklar, şeker aldım, belki şeker al- alan olabilir. Bir tane çay kaşığı alayım bari. Ne olur ne olmaz. Şöyle biz hazırlanmaya devam edelim. Topladık.
Bahar, şey, Bahar abla beni bahsediyor. Fatma abla sen dördüncü ayda gittin. Sonuçta çocuklar büyüdü.
Çocuklar, <laughs> kuzenler toplandık. Parka geldik. Bugün hava çok güzel. Bu şeyi değerlendirelim dedik.
Yarın biz parkın içine geldik. Şimdi içine parka. Ay çocuklar gidip oynadı. Niye oraya gelmedin?
Biz gezdik geldik, etrafı toparlamış. Benim işim bitmeden yorgunluktan öleceğim. Bir yandan da toparlamak şey gösterecektim size. Ben şöyle güzelce karıncalar bizim evi basmış. Buradan böyle çıkıyorlar. Takip ettim nereye diye. Bilmiyorum, oradan görünüyor mu? Evet, ışık görünüyor.
Açtırıyorlar, ben şey yaptıkça buraya yemek çöpüne gelmişler. Bugün de çoklar buradan böyle iniyorlar arkadaşlar. Şöyle koştura koştura iniyorlar ve şuradan çıkıyorlar. Onun için buralara limon süreceğim. İnşallah <laughs> gelmezler. Ben öldürmek istemiyorum bunları. Bir şey de çekmek istemiyorum. Hele çekilir diyorlar. Limonla gidiyor. Normalde geçen yılda gelmişler de öyle yapmıştım. Buranın içinden bu alttan geliyorlar. Buradan köşeden gelmişler. Limon sürüm. Geldiği yere derler çıkıyor derler öyle bilmiyorum. Hani bir deneyek. Ben öldürme taraftarı değilim, öldürmem yani. Şöyle dağıldılar. Şuralardan geliyorlar. Karıncalar. Koş, koşuyor resmen koşuyorlar. Bakalım çekilecekler mi? Başka yerden mi açacaklar? Ya bu yalnız kaldı. <laughs> Yazık ya. Neyse. Buraya sürdüm limonu. Umarım gelmezler. Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Dün gittik gezdik, parkta dolandık. Akşama da zor kendimize baktık. Çocuklar da yoruldu. Şöyle göstereyim. Ben şimdi bu çadırı artık burada kaldırdı. Havayı dikti. <laughs> Geri topla, toparladık. Dur bakalım. Altında ekmek açmayı ne, şey, hedefliyoruz. İnşallah yakın bir zamanda ekmek açacağız. Kısmet. İnşallah bir to Aa, kütüğü mü oraya indirdin? Durur mu öyle değişse düşmez mi?
Evet.
Hmm, değişik değişik şeyler işler çevirip duruyor. İplerle kapı bağlamış gene. Bir iki rüzgarda da kopup gidiyor. Neyse. Çadırımızın son durumu böyle yani. İlkten kaldırdık. Altı da hava almadığı için çimen kurumuş, canlanmamış. Orası böyle kel kel oldu. Hava güneşli ama çok soğuk arkadaşlar. on bir derece. Kış havası yeniden. Dün, dün nasıldı? Sıcacıktı böyle. İçimiz ısındı. Bugün yine soğuk. Bakalım çocuklar bir dışarı çıkarım, dolaştırayım, getiririm yeniden eve. Bugün hafta sonu evdeler, ona da sıkılmasın. <laughs> Hadi döndür beni.
İnşallah onlar da.
Döndür beni Hafsan.
Anne bu kızlar maymun ya.
Ana. <laughs> Dur ben de oturayım. <laughs>
Ay geldi.
Ha, no değil.
Hadi bana. Yok. Ona kart getirecek. Yok.
<laughs> Ben de oturdum şimdi. Hava soğuk. Nasıl esiyor? Ben üşüdüm. <laughs> Mont giydim. Çocuklar oynuyor ama ben de biraz ayak uydurmaya çalıştım. Maalesef. Çok ayak uyduramıyorum. Sen devam edin.
Yer mi bu?
Onunla o Van'da galiba bir şey satıyorlar. Orada gidip alıyor gidiyorlar evine, bak şimdi. Böyle yaptılar.
Hırsız.
Hırsız gibi bir şey. <laughs> Yok, hırsız değiller.
Evet.
Gördün?
Nasıl hırsız diyorlar?
Yumurta mı satıyorlar ne? Değil mi öyle bir şey sanki?
Anne ben biraz çekirdek verebilir misin? Biraz daha çekirdek alayım ben.
Al çekirdek gibi biraz abi. Hasan'ın yuvarlanmasını izliyoruz.
Ya.
Evet. Bugün yemekte salmon yaptım. Şöyle göstereyim. Üstüne de brokoli ve zepsi şey ekledim. Beans ekledim. Göster açayım. Evet, küçülmüş içinde. Patates, soğan. Hmm, nefis görünüyor. Tek tek paketledim. Sosladım, paketledim. Salmon. Ve şöyle de sebze ekleyeceğim. İsteğe bağlı tabii bu da. Havin! Bugünkü yemeğimiz de bu. Gel sen, sen ne istiyorsun tabağında? Bize helal hoş olsun. Hızlıca çayın yanına da irmik topları yaptım. Birazdan arkadaşım da gelecek. Ve kuzenim ilk defa gelecek. Benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Başka bir videodan görüşmek üzere.